Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Ağustos günlerden salı. Salı günleri ne olur arkadaşlar? Sallanır. Biz de sallanmamak için ne yapacağız? Yatırım tavsiyesi vermeden sohbet edeceğiz. Yatırım tavsiyesi vermeden muhabbet edeceğiz sevgili dostlarım. Evet, dün piyasa iyidir, güzeldir demiştik. Zaten birkaç gündür iyidir, güzeldir diyoruz da. Bir bakalım piyasada neler olmuş. Piyasa gerçekten iyi ve güzel miymiş? Düne nazaran piyasa sıfır nokta altmış üç yükselmiş. Hiç yoktan iyidir. Baktığımızda Bitcoin ne yazık ki negatifte kalmış arkadaşlar. Bitcoin sıfır nokta otuz sekiz ekside. Haftalık olarak baktığımızda Bitcoin'de iyiyiz ama günlük olarak sıfır nokta otuz dokuz ne yazık ki Bitcoin geride kalmış düne göre. Ama Ethereum yüzde üç nokta yirmi gitmiş. Bitcoin gidersen git, gitmezsen gitme, beni ilgilendirmiyor, ben gidiyorum kardeşim demiş Ethereum. Çok güzel bir yükseliş. yüzde üç nokta yirmi beş Ethereum için oldukça iyi bir rakam. Ethereum haftalıkta yüzde yirmi dört, aylıkta da yüzde elli gitti arkadaşlar. Bizim de biliyorsunuz ki Ethereum'da long'dayız yaklaşık bir, bir buçuk aydır. Güzel paralar kazandık ve kazanmaya da devam ediyoruz. Pozisyonumuz açık. Ripple yüzde bir nokta on dört yükselmiş düne nazaran. B N B yüzde iki nokta kırk dört yükselmiş. Solana yüzde üç nokta yirmi altı yükselmiş. Özellikle Ripple'da ve Solana için bu geri çekilmeler birer alım fırsatıdır demiştik. Nitekim öyle olmuş. Bitcoin Reis yükselememiş ama altcoin'ler yeşil oluşmuş bugün sevgili dostlar. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Günün şampiyonu Jasmine olmuş. Jasmine için uzaklardan ta Kore taraflarından listelenme haberleri geldiğimesinden dolayı Jasmine'de güzel bir yükseliş gördük. Link portföyümüzde var. İyidir, güzeldir diyoruz her zaman. Güzel. Polkadot güzel. A V'de long'dayız. Pump Fun'da long'dayız. Bunlar da güzel. Ondo'da, Aero'da ve Ada'da da long'dayız. Ada'da da günün şampiyonu olmuş. En çok yükselen olmuşlar. Yükselemeyen Story, yükselemeyen Monero sevgili dostlar, yükselemeyen Fartcoin, yükselemeyen Bonk ve Pi Network, bunlar da ne yazık ki yükselemeyenler. Şimdi piyasa iyi güzel dedik de bu güzelliğin, iyiliğin devamı gelir mi? Ne yapalım? Piyasa haberlerine bakalım. Nereden bakalım? Twitter, Ekokripto Twitter sayfasına bir bakalım neler olmuş arkadaşlar. Benim piyasada dikkatimi çeken önemli haberlere şöyle bir göz ucuyla bakalım. Devamı gelir mi yükselişin? Ne olmuş arkadaşlar dün? Bugün, dün tabii dün için Ee, az önce diye de belirtmişim. Bitcoin ve kripto para piyasası toplam değeri tarihi zirveye A T H'ına ulaşmış. Ne demek? Bitcoin'i topla, Ethereum'u topla, Monero'yu topla, Store'u topla, Fartcoin'i topla, bütün coin'leri topla. Piyasa değeri bir A T H yapmış arkadaşlar. Hocam altcoin'ler yükselmedi, şunlar yükselmedi, bunlar yükselmedi. Konumuz o değil. Konumuz piyasa en yüksek seviyeye girdi. Piyasa değer olarak iki bin yirmi birdeki o büyük boğa, o efsane boğanın üzerinde sevgili dostlar. Yok hocam ben görmedim, ben duymadım, ben bilmiyorum olmasın. Piyasada şu an deli bir para var. Daha önceki boğalardan da yukarıda. Devam ediyoruz. Sıra geldi artık altcoin'lere girsin bu para diye bekliyoruz ve uçup kaçıp gitmesini bekliyoruz. Devam ediyoruz. Evet, Sui'ye bir para girişi olmuş dün. Kurumsal alım haberi. Şimdi kurumsallara bakıyorum ben, hep Bitcoin alıyorlar, Ethereum alıyorlar, bu taraflara bakıyorlar. Diğer altcoin'lere biraz mesafeli bakıyorlar. Şimdi Sui'ye bir alım girmiş. Yaklaşık yirmi milyon dolar değerinde bir şirket gelmiş, Sui alımı yapmış. Mill City Ventures isimli bir şirket. Mill City Ventures kimmiş, neymiş, nedir demiş diye bir araştırdım arkadaşlar. Baktığımda aslında Sui'nin e, Sui'nin neyse yancısı diyeceğim olmayacak, başka bir şey diyeceğim olmayacak. Yani biraz bir nevi patron alımı gibi olmuş arkadaşlar. Sui ile bağlantılı bir şirket bu. Gelmişler, Sui alımlarını yapmışlar. Ben de Sui teknik analizini hemen zaten yaptım Twitter'da ve söyledik sevgili dostlar. üç yetmiş beş üzerinde bulunan bir Sui e, iyidir, güzeldir, yolu aydınlıktır. Bir problem yoktur sevgili dostlar. İyidir, güzeldir. Sui alınır mı? Yatırım tavsiyesi vermeden söylemek gerekirse alınır arkadaşlar. Niye alınmasın? Devam ediyoruz Ethereum tarafına. Ethereum tarafında da dev bir balina hareketinden bahsediyoruz. Son sekiz günde kim olduğunu tespit edemediğim ve edemedikleri, kimin aldığı belli olmayan bir balina ortaya çıkıyor. sekiz günde bir nokta otuz dört milyar dolar parayı bastırıyor arkadaşlar. on ayrı cüzdanda bir nokta otuz dört milyar dolarlık Ethereum'u topluyor adam sekiz günde. Kim ulan bu balina diyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Acaba Bitmine mı? Bitmine kimdi? Tommy Lee'di arkadaşlar. Tommy Lee de Bitcoin için dün dünkü videoda da bahsetmiştik. otuz bin dolar Ethereum'a fiyat vermişti. Bitcoin'in boğa fiyatının, boğa hedefinin otuz bin dolar olduğundan bahsetmişti. Demiştik ki Trump'ın oğlu Eric Trump sekiz bin dolar hedef veriyor. Bu adam nasıl otuz bin dolar hedef veriyor diye onu dün konuşmuştuk. Dünkü videoyu izleyenler bilir.
O adam işte o Tommy Lee'nin şirketi de genelde böyle böyle alıyor arkadaşlar. Parça parça cüzdanlar oluşturuyor. Hani birisi hacklenirse diğeri kalsın diye. Parça parça cüzdanlar oluşturuyor ve büyük büyük alımlar yapıyor arkadaşlar. Acaba diyoruz bu Tommy Lee mi? Bu arada Tommy Lee hakkında da bir bilgi verelim bu Bitmine hakkında. Ellerinde bir nokta bir milyon adet Ethereum var adamların arkadaşlar. Tamam. Ethereum var. Bu Bitmine'da daha önce S G B başvuruda ya bulunmuştu. Bitmine hissemizi, elimizdeki hisseleri biz satacağız. Hisse senedi satacağız. Patron satışları olacak hissede, Bitmine hisselerinde. Bu satacağımız hisselerle de gidip Ethereum almayı düşünüyoruz. Bize onay verir misiniz demişti S G. Böyle de bir şey var arkadaşlar. Bu onay henüz çıkmadı. Ama onayın çıkmasını beklemeden, çaktırmadan, çaktırmadan, çaktırmadan bu Tommy Lee acaba Ethereum mu topluyor arkadaşlar? Fiyatın bakalım otuz bin dolara getirtebilecekler mi? Evet, bir başka günün anlam ve önemi aslında gelen Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler. Çekirdek tüketici fiyat endeksi. TÜFE, manşet TÜFE. Arkadaşlar aylık ve yıllık veriler geldi. Bunu her yerde görmüşsünüzdür. Bu veri geldi arkadaşlar. İşte üç bekleniyordu. üç geldi. Önceki iki idi. iki nokta yedi bekleniyordu. iki nokta yedi gelmişti manşet enflasyon. iki nokta sekize yükselmesi bekleniyordu. Enflasyon Amerika'da yükseliyor. Fakirin beli bükülüyor diye bekliyorduk. Hiç enflasyonda bir değişiklik olmamış arkadaşlar. iki nokta yedi gelmiş. Üzerine baktığımızda, aylık olarak baktığımızda da üçmüş daha önce, beklendiği gibi iki gelmiş. Bu iyi ve güzel arkadaşlar. Bu tarafta bir sorun yok. Ama biraz ayrıntı isteyenler için uzunca bir tweet attık. Orada da dedik ki çekirdek tüfe aylıkta bunları biliyorsunuz. Kripto için, kriptoda ne anlama geliyor bu olaylar diye baktığımızda sevgili dostlar, TÜFE beklentinin altında. iki nokta sekiz. Beklenirken iki nokta yedi geldi. Bu enflasyonun yavaşladığını gösterir. Amerika'da enflasyon büyük bir sorun. Fed ne yaparsa yapsın enflasyonu düşüremiyor diyenlere cevap olmuş. Fed enflasyonu düşürüyor arkadaşlar. Bir sorun yok. Amerika bu enflasyon belasını halletmiş gibi görülüyor şu an. Çekirdek tarafa baktığımızda gene halletmiş gibi görülüyor. O halde ne bekliyoruz arkadaşlar? Faiz indirimi bekliyoruz. O halde faiz indirimi gelirse ne bekliyoruz? Kriptolarda, Bitcoin'de ve altcoin'de rally bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzde ne kaldı? Ağustos ayında Jackson, Jackson Hole toplantıları olacak. Jackson Hole Miami'nin bir kasabası. Eskiden bizim ülkemizde de böyle toplantılar falan yapılırdı. Ee, ileri derecede ekonomisyenler otururlar, konuşur, tartışırlardı arkadaşlar. Şimdi olmuyor ne yazık ki öyle şeyler. İşte Amerika'nın da dünyanın önde gelen ekonomistleri, Merkez Bankası başkanları gidecekler. Bu Jackson Hole'de toplantı yapacaklar. Fed başkanları da orada olacak. Gözümüz orada. Bu Jackson Hole toplantılarından da olumlu sonuçlar gelirse Uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyebiliriz. Şu an için uçuyoruz, kaçıyoruz. Hani şampiyon denilmiyor da şampi denilir ya. Aynen öyle. Şu an şampideyiz arkadaşlar. Bir yonumuz kaldı. Boğa başlı baş, boğanın boğusunu geldik. Yumuşak G'siyle A'sı kaldı diyebiliriz şu an gelen verilere. O verilerin hemen ardından ben de hemen beğendiğim coinleri, kısa vadede beğendiğim coinleri paylaştım. Nerede paylaştım? İngilizce Twitter kanalımda. Hocam niye bunları İngilizce Twitter kanalında paylaşıyorsunuz? E çünkü yerli tarafta paylaştığım zaman başım belaya girebilir. Vay yatırım tavsiyesi verdin, vay şöyle oldu, vay böyle oldu diye. Beğendiğim coinleri paylaştım. Bu beğendiğim coinleri, benim paylaştığım coinleri almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben gördüm bu coinleri, ben beğendim bu coinleri, ben aldım bu coinleri. Siz de diyorsunuz ki hocam aldığınız coinleri verir misiniz, paylaşır mısınız, biz de görelim, biz de nasiplenelim falan filan diyorsunuz. Ben de paylaştım. Kesinlikle ve kesinlikle dediğim gibi almak zorunda değilsiniz. Ekokripto bu coinlerden para almış, bu coinleri şilliyor da şöyle yapıyor böyle yapıyor. Hayır, hiçbirini tanımıyorum arkadaşlar. Avax'ın o kadar videosunu çektik. Avax'ın iyi reklamını yaptın, şöyle yaptın, böyle yaptın diyorlar ama bir Emin Hoca bir elimi bile sıkmadı yani. Tamam, öyle bir şey yok. Evet, bu veriler sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon, olumlu enflasyon verileri sonrası ayrıntıya boğmak istemiyorum arkadaşlar. Ayrıntı isteyen Twitter'dan görebilir. Neyi beğendiğimi, neyi beğenmediğimi. Bu enflasyon verilerinin hemen ardından bakıyoruz. Acaba faiz indirimi gelecek mi, gelmeyecek mi? on yedi Eylül'de faiz indirimi toplantısında yüzde doksan üç nokta dokuz oranında faiz indirimi gelecek arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Faiz indirimi gelmezse faiz indirimi gelecek. Onda bir sorun yok. Olur da faiz indirimi gelmezse ne olur arkadaşlar? Hiçbir şey olmaz. Boğa yine gelir. Gene piyasaya para akar. Gene işler rayına girer. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Trump öyle bir stabil coin yasası çıkardı ki arkadaşlar, yani faiz indirimi yapmış gibi oldu. Bu stabil coin yasası. Herkes kafasına göre stabil coin çıkarabilecek artık Amerika'da. Stabil coin çıkarabildiğinizde şart ne? Arka tarafta para tutmanız. Kaç dolar piyasaya sürdünüz? Mesela U S D T kaç dolar bastı? Bir, hep yapıyorlar ya, bir milyar dolar U S D T basıldı. bir milyar dolar U S D T basıldı. bir milyar dolar U S D T basıldı. U S D T'nin bir milyar dolar basılması olumludur. Fiyatı yükseltir. Genel olarak piyasa yükselir. E, mantık olarak arkadaşlar. Çok nadirdir basıldığında piyasanın yükselmesi. U S D T bir milyar dolarlık bastığında gidip hazineden, Amerika Birleşik Devletleri hazinesinden bir milyar dolar U S D T alacak.
U S D alacak. Dolar alacak yani. Gerçek dolar alacak. Piyasaya sanal dolar basacak U S D T. Cüzdanına da, kendi deposuna da arkadaşlar otomatikman bir milyar dolar alacak. Bu milyar doları ne yapacak Amerika Birleşik Devletleri'nde tutması gereken şeyleri? Gidip Amerikan fonlarına yatırım yapacak. Amerikan fonlarına çok yatırım yapılırsa, Amerikan fonlarına ne kadar çok yatırılırsa, para girerse otomatik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasada faiz düşmüş olur. Fed istese de istemese de faizler aşağıya doğru kendiliğinden düşer. Dolayısıyla Fed'de faiz indirimi zaten bekliyoruz. Ayrıca faiz indirimi gelmezse bile o faizlerin ineceğini düşünüyoruz. Trump'ın o dahiyane stabil coin yasasından dolayı. Her halükarda önümüz aydınlık. Her halükarda önümüz bahar bahçe. Yeter ki lig olmadan biraz daha dişimizi sıkalım. Evet, başka ne olmuş? Devam edelim arkadaşlar. Yukarı bitmiş. Başka da bir şey olmamış. Bugünün anlam ve önemi. O zaman ne yapalım? Bitcoin teknik analizi yapalım. Teknik analize geldiğimizde M T A Kanal Endeksi C C I diyor ki Bitcoin çok şişti. Buralarda biraz oyalanacak. Momentumumuz ve M A C D'miz yok öyle bir şey diyor. Oyalanma oyalanma yok. Tam yol ileri diyor. Bunu tabii ki de biz ne yapıyoruz? Ortalama alıyoruz. Biraz sıkıntılı bir dönemde olduğumuzu kabul ediyoruz. Neymiş o sıkıntımız? yüz yirmi iki bin. yüz yirmi iki binin üzerine atamıyoruz arkadaşlar. yüz yirmilere, yüz yirmi ikilere vuruyoruz, vuruyoruz, dönüyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz, dönüyoruz. Bitcoin özelinde ne yazık ki e, Bitcoin biraz böyle doymuş gibi duruyor. Bitcoin'in doyması iyi bir şey mi? İyi bir şey. E, para altcoin'lere girecek demek ki. Bitcoin artık tamam da yani baba yüz yirmi olmuşsun, Allah gözünü doyursun, biraz da altcoin'ler girsin para diyoruz. Bitcoin tarafında e, biraz sıkıntılı, hani sancılı diyebilirim. Biraz sancılı bir dönemdeyiz. Bitcoin'de öyle uçuş kaçış beklemiyoruz ama pozitifiz, negatif değiliz. Daha çok Ethereum tarafında pozitifiz Bitcoin'e göre. Bitcoin Ethereum'da momentum ve M A C D al verirken hareketli ortalamaların da tamamı al veriyor. Ethereum Bitcoin'e göre daha güzel duruyor arkadaşlar. Bitcoin'in teknik olarak grafiğine baktığımız zaman, karşımıza çıkana baktığımız zaman on saatlik olarak zaten buy sinyalimiz vardı. Bir problem var mı Bitcoin'de? Görünen yok. Tam diplerden, tam köşelerden buy sinyalimiz gelmiş. Geliyoruz işte şu yüz yirmi iki bini kıramıyoruz. Yaklaşıyoruz, nefes alıyoruz, yaklaşıyoruz, nefes alamıyoruz. Bitcoin'de yeni bir hareket, yeni güçlü bir hareketi kırabilmemiz için yüz yirmi ikinin üzerine atmamız gerekiyor. İyi miyiz? İyiyiz. Bak, satalım çıkalım mı? Hayır, satalım çıkmayalım. Bitcoin güzel. Ama uçup kaçıp gitme beklemiyoruz arkadaşlar.
Ethereum tarafına baktığımız zamansa Ethereum'da da şurasını baz almıştık daha önceki videolarımızda. dört bin altmış dokuz, hatta bunu dört bin yüz yapalım. dört bin yüz. dört bin yüzün üzerinde kaldığı müddetçe Ethereum'un arkadaşlar bir problem yok. Ethereum'da da ta Cumhuriyet döneminde, çok eski ilk zamanlarda, Osmanlı'nın sonlarında, ne zamanmış bu? yedi Mayıs, üç Mayıs, yedi Mayıs, her neyse o dönemler iki bin yirmi beş artık nasıl oluyorsa Osmanlı'nın son dönemi. O dönemlerde gelen bir buy sinyalimiz vardı. O zamandan beri Ethereum için iyidir, güzeldir diyoruz. E, o zaman Ethereum'un fiyatı bin yedi yüzlerdeydi. Harika yerlerdeydi. Varımızı, yoğumuzu, topumuzu, tüfeğimizle girdik Ethereum'a. Şimdi hedef burasıydı zaten. dört bin dolarların üstüydü. dört bin dolarların üzerine geldi. Yeni Ethereum alımı yapacaksanız dört bin yüz dolara stop koymanızı öneririm. Ethereum iyidir, güzeldir. Bakın Ethereum'da bir problem yoktur. Ama piyasa abi bu. Adamı öyle bir çarpar ki ne olduğunu anlamazsınız. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? dört bin yüz dolara stop koyacağız. dört bin yüz dolara stop koyduktan sonra dört bin yüzün üzerinde kaldığı müddetçe Ethereum'da yön yukarı. dört bin yüzün altına düşerse tası tarağı toplayıp piyasadan ayrılma vakti gelmiş demektir. Piyasa derin düşecek demektir. dört bin yüzün üzerindeyiz. Hatta dört bin beş yüzlerdeyiz. O halde Ethereum tarafında da bir problem yok. Altcoin rallisi başladı mı? Şöyle bir bakalım sevgili dostlar. Altcoin tarafında da öyle büyük bir problem, açık konuşmak gerekirse ben görmüyorum. Yani olumluyum. En son şurada bir sell sinyalimiz varmış. Bu sell sinyali ne yazık ki buy'a dönmedi. Arkadaşlar bakın yükseliyor. Yeşil, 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 yeşil. E niye buy yakmıyorsun abi diyoruz. Yakmıyor arkadaşlar. Çünkü altcoin'lere öyle büyük bir para, hacimli bir para ne yazık ki girmiyor. Altcoin'ler bugün yükseldi mi? Evet yükseldi. Güzel mi yükseldi? Evet güzel yükseldi. Ama bu yükseliş ne yazık ki hacimli değil. Altcoin'lerin yükselişi hacimli olmadığı müddetçe altcoin'lerde işlem yaparken mutlaka ama mutlaka stoplu açmak gerekiyor. Altcoin boğası henüz başlamamıştır ama bo olmuştur. Daha yumuşak G ile A'sı var. Şampiyonun şampisi gibi demiş idik. Şimdi bir başka konu arkadaşlar, borsalar. Kripto para borsaları şu an resmen e, işler iyi değil o taraflarda. Kripto para borsalarında. Çünkü her yaz öyle olur. Hacimler düşer. Millet tatilde, barda, pavyonda, kırda, bayırda gezer, tozar. E, arkadaşlar pek fazla işlem yapmaz. Pek fazla işlem yapmadıkları için onlar da milleti çağırabilmek için, uyandırabilmek için bazı etkinlikler, bazı yarışmalar düzenlerler. Biz bunu Bitget'te yapıyoruz şu an. Bitget borsasında. Bitget borsasında işte bir bot grubu oluşturuyor. Kendi kendine alıyor, kendi kendine satıyor. Biz hiç karışmıyoruz. Ee, geçen seneki verilere baktığımızda iki bin doları attığımızda bunu otuz yedi bin dolar yapmış. Geçen sene o iki bin doları otuz yedi bine çıkarırken başlarda yüzde kırka kadar zararlar etmiş. Bekliyoruz inşallah bu sefer yüzde kırk zarar etmeyiz bu sene. Direkt güzel bir yükseliş yaşarız diye bekliyoruz. Şu an biraz zarardayız Bitget borsasında. Bir takım oluşturduk arkadaşlar Bitget'te. Dedik ki bota gelenler takıma da gelsin. Çünkü biz zaten bot kendiliğinden al sat al sat al sat al sat yapacak ya. Bir hacim oluşturacağız Bitget borsasında. Dedik ki ey Bitget, bize de bunun bonuslarını gönder. Dedik. O da bir takım yaptı. Takım yapınca e, yarışma yaptık. Şu an takımımız otuz yedinci sırada dünya sıralamasında. Kaç takım var hocam? Zaten otuz sekiz, otuz yedi takım var. Siz de otuz yedinci misiniz falan demeyin. altı yüz yirmi tane takım var. Özellikle bu Vietnam, Vietnam o taraflarda acayip hacimler dönüyor. O taraflarda çok yaygın bu işler. Ee, biz otuz yedinci sıradayız. otuz yedinci sıraya da bir bonus verecekler tabii. Bekliyoruz takımın bitmesini, liglerin bitmesini bekliyoruz. Takım liginin. Aynısının bir benzerini bugün Bybit borsası da yaptı. Bugün M E X C borsası da yaptı arkadaşlar. Şimdi aşağıya ben link bırakacağım. Bybit borsası, M E X C borsası, Bitget borsası. Bitget borsasına referansımızla üyelik olanları hem bota alıyoruz. Kendisi alıp satacak. Biz hiç uğraşmayacağız onunla. Bota bağlayacağız. Bybit tarafında da e, onu gerçi ayrı bir videoda yaparım ama Bybit için de bir bot düşünüyorum. Ama Bybit'in botu manuel olacak. İşlemleri bot verecek bize. Bot şeklinde. Bunu da kendim yapacağım. Bir bot verilecek. Sürekli bize sinyalleri gönderecek. Biz işimize geleni alacağız. İşimize gelmeyeni almayacağız. Çünkü Bitget botunu yaparken, kurarken çok fazla sorunla karşılaştık. Özellikle yazılım tarafında sorunlarla karşılaştık. Sinyal geliyor. Bitcoin long diye sinyal geliyor. Hesaba bakıyoruz. Bitcoin'e long girmemiş. Ethereum short diye sinyal geliyor. Bakıyoruz Ethereum short'a girmemiş. Bunu manuel olarak bir ayarladık başka algoritmalarla. Ee, Bybit için de yapacağız. M E X C için de yapacağız. Aşağıda linklerden üyelik oluşturun. Hem M E X C'e hem Bybit'e hem Bitget'e arkadaşlar. Ee, onlar hakkında da ayrı bir geniş bir videoda yapacağım. Siz, siz şimdiden üyeliğinizi oluşturun. Linklerden hazır olsun. Belki bu videodan hemen sonra M E X C'nin açıklamasını, o takımla ilgili açıklamayı da yaparım. M E X C düşünüyorsanız o videoyu izleyin. Bybit'i düşünüyorsanız Bybit videosunu izleyin. Bitgetçiler zaten onlar rahat. Bot onların yerine zaten alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. O Bitget grubuna da alımlar devam ediyor. Evet, piyasa iyidir, güzeldir. Buralardan ufak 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 alımlar yapılabilir. Ben pozitifim arkadaşlar. Bir ay önce de pozitiftim. İki ay önce de pozitiftim. Bitcoin bildiğiniz üzere yirmi yedi bin mi yirmi iki binden mi ne bir long pozisyonum var benim. Bitcoin'i on x bir long açmıştım. O pozisyonum hala duruyor. Yani yirmi binden yirmi yedi binden beri ben pozitifim. İnşallah böyle de kalmaya devam ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.